Osman Efendi Üstadımız bir ağabeyimiz, e, hocamız yanına girdiğinde ona demiş ki, bilir misin demiş Süleyman, İsmi Süleyman'mış. Hayata Allah beni yeniden gönderse ne olmak ya da ne yapmak isterim? Sustum diyor. İyi bir hafız ve Allah'ın kelamını anlamak için çok iyi bir Arapça öğrenmek ister. Şimdi düşünün, bu insan seksen iki yaşında ve kendisine gıpta ediyoruz. Maşallah hizmetlerine, ilmine, irfanına, hikmetine, değil mi? Gıpta ediyoruz, kulluğuna hayran oluyoruz. Güzel bir kul. Fakat bu insan diyor ki, yeniden Allah beni hani dünyaya getirse, Mevlam da bana nasip etse de ne istersin kulum dese, iki şey isterim. Ya Rabbi, kelamının iyi bir hafızı olayım. Bir de bunu iyi anlayabilmek için çok iyi bir Arapçam olsun. Vallahi bu iki fırsat hala sizin elinizde. Ee, bir büyük insan, bir arif insan bunu söylüyor. Ve şu an içinde bulunduğunuz ortam da size bu fırsatı sunuyor. seksen yaşına Allah yaşatır, yaşatmaz onu bilmiyoruz hiçbirimiz. Fakat hiç olmazsa bu iki şeyi elde etmek için niyetlenelim, niyetimizi azme çevirelim, bu iş için adım atalım. Tevfik Mevla'dandır. O bizim elimizden tutar inşallah.